Dediler ki ya Saadet Partisi'ne ne oluyor? Bir tutturdu ticaret, ticaret, yok böyle bir şey dediler. Biz ısrarla ticaretin olduğunu vurguladık. 2 ay sonra Sanayi ve Ticaret Bakanı Ömer Bolat çıktı. Meclis kürsüsünden dedi ki ya dedi ticaret oranı tam hatırlamıyorum %35-40 oranında azaldı dedi. Biz dedik ki ya hani ticaret yoktu. Olmayan ticaret nasıl azaldı dedik. Yine eleştirilerimize devam ettik. En nihayetinde Dışişleri Bakanı Hakan Fidan bir gün çıktı. Tamamen biz ticareti durdurduk dedi. Biz yine inanmamıştık. Niye? Geçmişte 22 yıllık bizim bir tecrübemiz vardır. Anadolu'da bir laf var ya, aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz. İktidarın hala ticarete devam ettiğini adımız gibi biliyorduk. Niye? Varlıklarını İsrail'in güvenliğine, İsrail olan diyaloglara borçlu olduklarının bilincinde bir siyaset yapmaya çalışıyor idik. En nihayetinde biz yine dedik ticaret hala bitmedi, hala devam ediyor. Özlem Zengin meclis kürsüsünden her gün 700 bin varil petrol gittiğini İsrail'e ifade etti ve her varil başına da 1.27 dolar komisyon aldıklarını söyledi. Yani bu bir itiraftı orada ve bizim gençlerimiz bunun üzerinden bir protesto eylemi yaptılar. Daha öncesinde şunu söylüyorum.